Ceviz ağacında doğrama tahtaları, bu satır şekli, bu gitar şekli, bu yaprak, böyle hepsi ceviz ağacında. Bu balık figürlü. Bu çaydanlık mesela hem şekil olarak çaydanlık hem de çaydanlıkların altına. Basma. Böyle çığırmadı, tamam.
Ben bunu çok sevdim. Çalışma masama koyacağım. İlk güzel olsun. Bu da güzeldir. Kağıt da alacağım. Babamla ait bize geldi. Bu da bence çok güzel.
Hakkari Derecik ilçesine bağlı Üçyan köyünde oturuyorum. Merkeze 2 kilometre uzakta. İşte bu işi merakla başladım. Ondan sonra dedim ki bu işleri ben yapabilirim. Mesela geldim dedim arı kovanları falan yapacağım kendime. Arı kovanı yaptım. Ağaçların kütüklerini kesiyorum. Getirip buradan içlerini oyuyorum. Çıkartıp arılar için mesela güzel kütükler falan hazırlıyorum. Yani kovan yapıyorum. Ondan sonra kalemlik yaptım. Baktım ki sipariş geldi sosyal medyada olsun. Burada görenler oldu. İşte onları yapıp gönderiyorum. En son koksa bardağı yaparım dedim. Onu da baktım ki becerdim. Yani güzel bir şey çıktı elimden. Dedim bunları da eğer müşteriler falan çıkarsa bunları da gönderirim yine. Çünkü daha yeni başladım koksa bardaklarına.
Ondan sonra mesela ne diyeyim, televizyonun masasına koymak için güzel desenler çıkarttım. Çiçek falan olsun. Onları yaptım. Bir de sehpa yaptım çay için. Doğal olsun. Hepsinde kullandığım malzemeler %90'ı ceviz ağacı, yüzde mesela diğerleri dut ağacından yapıyorum. Ondan sonra ceviz ağacından bir tane sehpa yaptım. Yaprak desenli, çok güzel, hoşuma gitti. Bayağı da uğraştırdı beni. Geçen seneden beri hazırladım. Bu sene ancak bitirdim. Çünkü sürekli yapmadım onu. Bir kenara bıraktım, dedim bu zamanımda onunla uğraşacağım. Ondan sonra böyle işte anahtarlık falan yapıyorum. Bir tane telefon tutucusu falan yaptım. Mesela ondan sonra siparişler geldi, baktım onları da yapmaya devam ettim. Ben de dedim kendi imkanlarımla ben bunu yapabilirim. Ben de yaptım kütük ağaçları soymak için çok doğal. Hem de mesela güzel soyuyor ağaçları.